Herkese merhaba. Bir videoda yine birlikteyiz. Bugünkü video konumuz yeni gösterime giren Thor Love and Thunder, Thor Aşk ve Gök Gürültüsü filmi. Bu filmin detaylı bir incelemesini yapacağız sizlerle. İzledim filmi, beğendim. Güzel film. Yani zaman geçirilebilecek bir film. Yani tabii öyle aman aman bir şey bekliyorsanız Marvel Cinematic Universe işte çok da buldum, yani bulduğumuz film sayısı az. Ama güzel, eğlenceli. Taika Waititi abimiz zaten kafadan kırık bir adam. Yani müthiş filmler çekiyor. Yani kendi dünyası olan, kendi komedisi olan bir insan. O yüzden ona bu filmleri vermişler. Şimdi filmi inceleyelim. Filmde Gorr diye bir karakter var. Tanrı katili diye biliniyor işte. Tanrı kasabı. Şeylerde falan da böyle geçiyormuş. Çizgi romanlarda. Ben çizgi romanları okumadım. Kızı ölüyor. Bu şekilde filme başlıyoruz. Kızı ölünce çok üzülüyor. Bir tane tanrı var, onu öldürüyor. Sonra Jane Foster'ı e, görüyoruz. İşte e, Jane'le filmde Jane'le Thor'un geçmişini anlatarak başlıyor işte. Voice over giriyor. Taika Waititi anlatıyor işte. Yani Korg karakteriyle anlatıyor bunu kendi sesinden. Neyse işte Thor da bu arada Guardians of Galaxy ekibiyle beraber takılıyor işte. Böyle basit battle'lara giriyor. Basit işler yapıyor filan. Onlarla takılıyor. Sonra bir bakıyoruz Jane kemoterapi görüyor. Bu kemoterapi sonucunda kanser olduğunu öğreniyoruz Jane Foster'ın. E, Valkyrie de oranın şey e, yeni Asgard'ın kralı. O şekilde görüyoruz kendisini. Öyle ilerliyor. Bu arada komik bir şey var filmde. Matt Damon'la Luke Hemsworth, yani e, Chris Hemsworth'un abisi işte yani tiyatro yapıyorlar. Hatta Melissa McCarthy de kardeşleri Hela'yı oynuyor. E, Matt Damon da şey oynuyor, Loki'yi oynuyor falan. Biraz komik işte sahneler var orada. Oynuyorlar falan. Matt Damon, Luke Hemsworth bir yerde daha gözüküyor işte, halkın tiyatroya ihtiyacı var arkadaşlar <laughs> falan diyor. Oralar komikti yani, güzel şeylerdi onlar. <laughs> Melissa McCarthy de Hela'yı güzel oynuyor. Şimdi notlarımdan da bakıyorum. Sonra Jane yine Asgard'a gidiyor. Ee, bu e, tanrılar bakıyorlar, öldürüyorlar filan. Şey çağırıyorlar. Thor'u çağırıyorlar. Sonra o e, Gorr Sif vardı ya, yani Jaime Alexander'ın oynadığı. Onunla filan savaşa giriyor. Sif diyor ki, çağırıyor işte şeyi. Thor'u çağırıyor. Ee, sonra Gorr karakteri çocukları kaçırıyor filan. Ha orada dur dur. Ondan önce şey söylemem lazım. Bir bakıyor filan. Sif çağırıyor ya e, Thor'u filan. Ee, gidiyor filan, bir battle var. Canı da sıkılıyor Thor'un, niye oldu diyor, görürüz filan diyor. İşte savaşırız falan. Bir bakıyor Mjolnir, Mjolnir kullanan biri var. Daha hiçbir şeyden haberi yok Thor'un. Bir bakıyor Jane Foster Thor e, şey olmuş. Mighty Thor olmuş. Ya diyor nasıl olur filan bilmem ne, şaşırıyor filan. Anlatıyor işte. Konuşuyor falan, şaşırıyor.
E, çocukları kaçırıyor Gorr bu arada şeyden yararlanarak. O yeni Asgard'daki bütün çocukları kaçırıyor. Heimdall'ın oğlu da var. Heimdall'ın oğlu da e, şey Heimdall gibi Thor'la iletişime geçebiliyor falan, onlar ilginç. Sonra hatta onun sayesinde, Heimdall'ın oğlu sayesinde tekrardan nereye gittiklerini buluyor. Nereye gidiyorlar? Karanlıklar ülkesine, gölgeler ülkesi daha doğrusu. Gölgeler ülkesine gidiyorlar. İşte sonra bir bakıyor bu sıkıntılı Thor'la şey Jane Foster yani Mighty Thor bir de Valkyrie diyorlar ki bir şey kuralım, hani bu adam tanrı katili şey filan, buna karşı biz de güçlü bir ordu kuralım. Zeus'a gidiyorlar tapınağa. İşte Zeus'tan izin istemek için şey yapıyorlar. Biz de güçlü bir ordu kuralım da diyor filan. Yenelim bu adamı filan. Sonra Zeus buna dalga geçiyor, yok mak diyor filan. Bunlar orada kavga ediyorlar. Zeus'u öldürüyor diye biliyoruz. Aslında yaralıyor işte filmin sonunda After Credit'te görüyoruz ki Zeus da ölmemiş filan. Ona, ona da geleceğim. Thunder'ını, Thunder'ı alıyorlar Zeus'tan. Thunder diye şey var, böyle fırlatıyor ya. Gök gürültüsü çıkaran şeyi alıyorlar. Orada tapınakta Zeus'u yenince filan. Burada yine şakalar makalar devam ediyor. Film gene eğlenceli yani. Bir, bir ileri yani şakayla ilerliyor film, öyle çok, çok ciddi zaman en sonuna denk gelince orada şey oluyor. Sonra Valkyrie Thunder'ı kullanıyor. Mjolnir'i Mighty Thor, Jane Foster kullanıyor. Thor'un da kendi Stormkeeper'ı var. Ama asıl olay Stormkeeper'da Stormkeeper'ı ele geçirmek istiyor. Gorr'un tek derdi o. Eternity diye bir şey var. Orayı açıp hepsini öldürebilecek onun sayesinde. Tek derdi o. Sonra bir şekilde bunlar gidiyor filmin sonuna doğru işte. Yine bazı sahneler biraz daha böyle yavaş. Onu da söyleyeyim. Arada konuşuyorlar. Bunların geçmişi tekrar gösteriyor bize hiç izlemeyen. Direkt filmi de izleyecekler olabileceği için direkt işte Jane Thor'un geçmişini falan gösteriyorlar. Neyse. Ee, Gölgeler ülkesine tekrar gidiyorlar bir şekilde. Orada kapışmaya başlıyorlar. Ama bu arada bir de şey oluyor. Jane e, şeyde bir yerde hastaneye düşüyor artık. Kanser olduğunu falan söylüyor Thor'a. Thor diyor ki ya öğreniyor diyor ki Mjolnir'i bir daha kullanırsa filan diyor oradaki doktor. Ölür diyor filan işte hiç diyor şey yapamaz filan. Orada şey de yaralanıyor. Valkyrie de yaralanıyor. O da gelmiyor filan. Thor diyor ki ben tam tek başıma giderim gerekirse diyor. Tek başına gidiyor işte gölgeler ülkesine.
Ee, şey yapıyor. Kapışıyor Gorr'la filan Thor. Thor'la Gorr kapışırken bakıyor artık Thor'u öldürecek. Stormkeeper'ı alacak ve Eternity'yi açacak. Thor. E, Gorr. <laughs> Bir Thor bir Gorr karışıyor. Gorr kötü işte, Christian Bale. Thor bildiğimiz Thor. İşte kapışacaklar. Kapışıyorlar. Gorr yeniyor Thor'u neredeyse. Jane Foster'ın içinde şey uyanıyor, gidiyor. Mjolnir'le beraber Thor'u kurtarıyor. İşte kapışıyorlar filan. Sonra burası hep karanlık, gölgeler ülkesi, hep siyah beyaz arkadaşlar filmde. Onu da söyleyeyim. Ee, Gorr yenince Jane de artık ölüyor. Orada hayatını kaybediyor. Gorr da güzel güzel oynuyor Christian Bale. Onda bir sorun yok. Yani bayağı etkili oyunculuğu filan. Kızına çok üzülüyor filan. Sonra Eternity'den kızı tekrar diriliyor bunun. Ölmedi diyor işte Jane Foster kendi ölürken filan. Jane Foster ölünce de Valhalla'ya gidiyor işte. After Credits'te onu da gösteriyorlar. Normalde Asgardlılar gidiyor da mitolojisine göre kendi. İşte Marvel biraz değiştirmiş onu. Jane Foster da şey olmuş. Valhalla'ya gidiyor. Sonra Thor söz şey, kızıma diyor iyi bak diyor Gorr diyor. Kızı doğuyor filan Eternity'den tekrardan ama eski halinde doğuyor niyeyse. Hiç ölmemiş gibi. Sonra Thor o kızı büyütmeye filan çalışıyor. Onunla böyle, ona babalık yapıyor filan. İşte böyle bitiyor film. After Credits'te de Herkül, Zeus ölmediğini görüyoruz. Onu Herkül'e diyor, bunlara diyor gösterelim gününü oğlum filan diyor. İşte Herkül'ü tamam diyor babacığım diyor. <laughs> Herkül de. Sonra işte şeyde Jane de Valhalla'ya gidiyor. After Credits'te bunlar. Ben tüm filmi anlattım. Güzel film işte, vakit geçirilebilir. Zaten puanlı İnternet Movie Database yedi nokta iki filandı. Öyle olması lazım. yedilik film. Güzel. Zaman geçirilir. Komik. Tekrar D V D'de de izlenir ara ara böyle. Şey yapılır. İyi zaman geçirilebilecek bir yaz filmi arkadaşlar. Ben beğendim. Yani izlenir. Ya tabii bir Civil War değil ama iyi film. Yani kendi referansları da var. Bir sürü tanıdık oyuncu görüyoruz. İşte Matt Damon'ı, Melissa McCarthy şey filan. Bir de çok güzel bir trivia'sı var. Benim çok sevdiğim bir filmdi. <laughs> Üç on To Yuma'da da e, Russell Crowe'la Christian Bale oynuyordu. Burada da var. Hani Russell Crowe abimiz de bayağı yaşlanmış ya. İşte onu da görmek üzüyor insanı öyle. Ama ne yapalım? Hepimizin kaderi, herkes yaşlanacak. Christian Bale çok güzel oynamış. Thor iyi. Şeyi de görmek güzeldi tabii tekrardan. Natalie Portman'ı Marvel evreninde. Beğendim arkadaşlar ben yani. Güzel, izlenebilir bir film. Tavsiye de ederim. Sizin de filmle ilgili yorumlarınız, düşünceleriniz varsa e, aşağıya bırakın. Konuşuruz, sohbet ederiz. Yorumlarda buluşuruz. Evet, cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. İlk incelemelerden de birisi benim incelemem olacak. Ben de bayağı erken izledim. Beğenirseniz ve bu kanala abone olursanız böyle incelemelerin devamı gelir. Böyle küçük bir community kurmak istiyorum. Böyle işte sizinle paylaşmak, sohbet etmek. Benim hobim bu. Video çekmek.
Ve bir sinefilm yani bayağı da film izlerim. Önerebilirsiniz ne çekeceğim ne çekmeyeceğim diye. Videoyu beğenip abone olun. Çok da uzattık videoyu, bayağı uzun oldu. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.